Merhaba arkadaşlar, yeniden Doğuş Danışmanlığı'na hoş geldiniz. Aklınızdaki kişi size karşı ne düşünüyor, ne yapacak, aranızdaki engelleri kaldıracak mı sorusunun cevabını merak edenlerin hayrına diyerek açılıma başlıyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin sırtından büyük bir yük kalkmış, artık kuşlar kadar özgür. Bu kişinin size adım atmasına bir engeli varmış, ancak bu engeli dahi kaldırmış. Ee, çok ciddi bir olayların gerçekleştiğini de söyleyebilirim. Onun dünyasında çok ciddi bir olaylar gerçekleşmiş. Bu olaylar hayatındaki her şeyi değiştirecek büyük bir dönüm noktasında adeta bitiş ile başlangıç çizgisi arasında kalmış ama her şey şu andan itibaren ortadan kalkmış. Size gelmesine hiçbir engel bırakmamış. Evet, bir derdi mevcut. Lakin iki vakte kadar bu dertten de kurtulacak ve rahatlayacak. Ancak çevresindeki kişilerle vedalaşıyor bu kişi. Bilginiz olsun, bir vedalaşma gördüm. Ee, ağlamaya da çok ihtiyacı var. Onu rahatsız eden bir şeyler var ama e, bu rahatsızlıktan da kurtulmasına az kalmış. Dengeyi sağlamaya çalışıyor. Önemli kararlar alacak. Beklediği bir haber var. Ee, onu alacak. Ya beklediği haberi de alacak. Bu kişi ya bir yasal süreçle uğraşıyor şu anda ya da kafasında tasarladığı planları devreye sokunca uğraşacağı yasal süreci de düşünüyor olabilir. Tamamıyla bilinçaltında yasal süreci gördüm. E, bu işin sonunda ya ödül ya büyük ceza alacağına dair bilinç altında bir şeyler mevcut. Çok ciddi, kararlı bu kişi bu sefer neye karar verdiyse. Of, e, sizi de alıp göç edecek ya da sizin yüzünüzden buralardan göç edip gidebilir. Yer değişikliği garantisi bu kişide mevcut. Rotası belli. Uçuş yolculuklarına çıkacak. Yani böyle uçuş yolculuklarını artık bunu her yönlü yorumlayabiliyoruz. Ve başarı elde edecek. Belki de sizinle birlikte gidecek. Böyle çok uzaklara. Sizinle birlikte sizin üzerinizde kurduğu hayallerini tamamlayacak. Eğer bu ilişkiyi istemiyorsanız, toksik bir ilişkideyseniz arkadaşlar, siz dikkatli olun. Belki siz istemeden sizi sizin dünyanızdan göç etmenize sebep olabilir. Çok dikkatli olun dediğim gibi. Toksik ilişki içindeyseniz. Peki, hayrınıza olsun diyerek yayınımı bitiriyorum.